Kalp kasının kasılmasının bozulduğu ve hastanın hakikaten günlük yaşamının iyice kötüleştiği ve tabii daha da önemlisi yaşam süresinin kısaldığı önemli bir rahatsızlık bizim kalp yetersizliği dediğimiz durum. Kalp yetersizliği ya da kalp yetmezliği için çeşitli tedavi yöntemleri var. Hastanın tuz alımının kısıtlanmasından ilaç tedavisine, egzersiz tedavisine ulaşan geniş yelpaze içerisindeki yöntemlerle çoğu kez hastalarımızın yaşamını büyük ölçüde rahatlatabiliyoruz ve bazı ilaçlarla da yaşam süresini uzatmak mümkün olabiliyor. Son yıllarda kalp yetersizliği olan hastalarda kalbin düzgün kasılmasının düzeninin bozulduğunu öğrendik. Ve özellikle ileri evrelerde böyle son derece eşgüdüm içerisinde düzgün bir biçimde kasılan kalbin, özellikle de sol tarafındaki ana karıncığın kalp yetersizliği olan hastalardaki bu düzeninin bozulmasının mevcut durumu daha da kötüleştirdiğini öğrendik. Ve onun için de kalbin 3 tarafına yerleştirdiğimiz teller yardımıyla bu düzeni yeniden sağlamaya çalışan bir yöntemin uygulamaya girmesi söz konusu oldu. Buna biz kardiyak resenkronizasyon tedavisi veya kalp yetmezliği pili diyoruz. Yine ameliyatsız olarak kalbin 3 bölgesine, sol karıncığa, sağ karıncığa ve sağ kulakçığa köprücük kemiğinin altından iğneyle girerek ince telleri yerleştiriyoruz ve ondan sonra koordinasyonu sağlayacak bir cihazı, bu kalp yetmezliği pilini de sol göğüste kas içerisine yerleştiriyoruz. Böylece bu düzeni yeniden sağlamayla kalbin kasılmasında önemli düzelme elde ediliyor ve bu kasılma derecesinin bozulmasında da zaman içerisinde düzelme elde ediliyor. Ayrıca hastaların bütün bu düzelmelerin yansıması olarak hastaların kapasitesinde, hareket kapasitesinde, yeteneğinde artış, şikayetlerinde önemli ölçüde azalma ortaya çıkıyor. Ama bunlardan daha önemlisi bu cihazların kullanımı ile özel, hakikaten uygun seçilmiş hastalarda yaşam süresinde de uzama, elde edebiliyoruz. Bu cihazların son zamanlarda bir önemli gelişme olarak içine şok verebilirlik özelliği de eklendi. Böylece kalp durması olduğu takdirde şok vererek kalbi çalıştırma özelliği de kazanmış oluyoruz. Özellikle bu ağır kalp yetersizliği olan hastalarda ani kalp durması ve buna bağlı ölümler çok önemli. Böylece onu da önlemiş oluyoruz ve bir taşla birden çok kuş vurmuş oluyoruz. Bu tür cihazların kullanımından hastaların herhangi bir şekilde günlük yaşamlarını etkileyecek bir engeli olmuyor ve sadece yılda bir ya da iki kez cihazın kontrolü gerekiyor. Tabii buna ek olarak hastalarımızın düzgün bir şekilde ilaç tedavilerini de sürdürmeleri zorunludur.